İzmar kable zikr. Bir kelimenin zikrinden evvel ona ait zamir kullanmak demektir. Naci'nin o da olmuş vatan cüda seyyar, ne hazin ağlıyor şu ebri bahar beytinde olduğu gibi ki o zamiri ebri bahara ait iken ondan evvel zikrolunmuştur. Abd-i acizin sen de mi giryendeyi firkatsin ey ebri bahar, ya nazire saze eşki çeşmi giryanım mısın beytinde izmar kable zikr vardır. Maksat, ey ebri bahar sen de mi giryende-i firkatsin demek olduğu halde vezin zaruretiyle zamir evvel irad edilmiştir. İzmar kable zikirlerde az çok bir vuzuhsuzluk olduğundan yapılmaması daha iyidir.